Boğa burçları, boğa burçlarını Ekim ayında neler bekliyor? Bir kere boğa burçları için ilişkilerle ilgili kavga etmemeye özellikle özen gösterin. İkili ilişkiler, ortaklıklar karşınızdaki kişilerle kavgada oluş, gerginliğe yönelmemeye dikkat edin. Bu dönemde aklınız daha çok başarı. iş hayatınızda beraber çalıştığınız insanlar, yatırımlarınızdan elde edeceğiniz kazançlar. Aynı zamanda buradaki bütün oradaki etki yani sizin için çok önemli, çok güçlü bir etkisi var. Onu baş başınca kesinlikle söylemek istiyorum. Bir taraftan da tabii ki de sağlığınız, evcil hayvanlarınız, annenizin ailesi, teyze, dayı, buralarla ilgili gündemler, konular, iletişimler sizin için Ekim ayında çok daha yoğun bir yer kaplıyor. Ee, burayla ilgili de bir farkındalık içinde özellikle olmak lazım. Ama tabii ki de bir etkileşim, bir aktivasyon, bir hareket burada da yoğun bir şekilde veriyor. Kazançlarla ilgili güzel bir dönem. Düşmanlarınız etkisiz hale geliyor. Korunuyorsunuz. Aileyle ilgili kısa lerle ilgili çok güzel bir dönem. Genel olarak çok şifalandırıcı, çok pozitif ve olumlu yönde çok güçlü bir etki var burada ve çok pozitif. Önümüzdeki dönemde de daha açacak, yükseltecek daha iyi, daha pozitif bir noktaya doğru götürecek bir sürü etkenler var. O yüzden içiniz çok daha rahat, iyi olsun ama kendinizi daha iyi bir noktaya götürmek için mutlaka kitaplarımı okuyun, YouTube kanalımdaki katıl butonumdan üyeliklerimi alın Instagram hesabımdaki aboneliğimi özellikle alın ve şans getiren e, web sitemden cüzdanlarımı ve ürünlerimi özellikle alabilirsiniz. Hepsini çok ciddi anlamda fayda elde edeceğini düşünüyorum. YouTube kanalımdaki herkese açık meditasyonlarımı da yapabilirsiniz. Hepinize şifa olsun, mucize ve güzellikler yaratsın. Boğa burçları açıkçası önümüzdeki dönem iş hayatınız çok iyi olacak ve aynı zamanda bir taraftan da önünüzdeki bir sürü negatif ve olumsuz etkenler ortadan kalkacak. E, yatırımlar, çocuk ve romantik ilişkiyle ilgili bazı gündemler olabilir. Orada bir yeni çıkış çeşitli şeyler ama sonuç olarak iyiye doğru gidecek ve bir taraftan da yeni seminerler, öğretiler, e, bilgiler, bir sürü şeyler size gelecek ve bunlar sizi geliştirecek ve büyütecek daha iyi bir noktaya doğru götürecek. İşiniz rahat olsun. Siz seven bir can. Hoşçakalın. Sevgiler, saygılar, bay bay.